Tam karşıda Golden Sands Oteli duruyor. Gittikçe yaklaşıyorum sana Golden Sands. Elbet bir gün.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Kapalı Maraş bölgesinde bir otel. İsmi Golden Sands. 1974 yılından beri dokunulmamış ve sanırım Golden Sands'la ilgili bugüne kadar anlatılanlar arasında gerçek olan, doğru olan tek bilgi bu. Çünkü çok fazla hurafe var bu otelle ilgili. Yok işte İngiliz kraliyet ailesine aitmiş, 7 yıldızlıymış, 2000'li yıllara kadar rezervasyonları doluymuş, merdivenleri altındanmış. Bunlar hurafe ama 1974 yılından beri dokunulmadığı, öylece bırakıldığı bir gerçek. Esrarengiz bir yer, farklı bir yer, gerçek bir zaman kapsülü. İçeri girdiğiniz zaman 1974 yılında ne varsa sizi o karşılıyor. Ve bugün size Golden Sands'ın, bu esrarengiz otelin gerçek hikayesini anlatacağım. Hurafelerden arındırılmış, belli kaynaklara dayanan ve ilk kez duyacağınız bilgilerle Golden Sands'ın gerçek hikayesi karşınızda. 1970'li yıllarda İngiltere'de yayınlanan bir dizi. İsmi Steptoe and Son. Dizinin 1973 Christmas bölümünün başında turizm acentesinde bir afiş dikkatimizi çekiyor. Golden Sands, Famagusta, Cyprus. Burası Kıbrıs'ta o zamanlarda inşaatı bitmek üzere olan bir otel. 1974 sezonunda ilk misafirlerini ağırlayacak olan Golden Sands Oteli. Golden Sands, Kıbrıs'ın en büyük ve en modern oteli olacaktı. Cyprus Mail isimli gazetenin 28 Şubat 1974 tarihli bu ilanına göre 1 Mart 1974'te açılması bekleniyordu. Fakat hala otelin duvarlarından birinde asılı bu plakada 8 Mayıs 1974'te Makarios'un katılımıyla açıldığı yazıyor. Bu fotoğrafta da otelin sahibini Makarios'un elini öperken görüyorsunuz. Evet, otelin sahibi işte bu İngiliz iş adamı Lord Charles Forte. Yani öyle sağda solda anlatıldığı gibi İngiliz kraliyet ailesine ait falan değil bu otel. Lord ünvanına sahip bir İngiliz'e ait. Kendisi 2007 yılına kadar hayattaydı. 98 yaşında hayatını kaybetti Londra'da ve işte otelin sahibi, Golden Sands'ın sahibi. Daha doğru ifade etmek gerekirse Golden Sands'ın sahibi olan şirketin sahibi işte Lord ünvanına sahip bu İngiliz'di. Lord Charles Forte genç yaşta büyük başarılar elde eden bir iş insanıydı. 27 yaşında kurduğu Forte Group otelcilik alanında gelecek vaat ediyordu. 1970 yılında Trust Houses isimli başka bir şirketi bünyesine aldı ve o günden itibaren Trust Forte olarak anılmaya başlandı. Charles Forte, Golden Sands Oteli'ni aslında Şeysellere yapacaktı. Ancak Kıbrıs adası daha büyük fırsatlara kapı aralıyordu. Makarios, dönemin gözde tatil bölgesi Varoşa içindeki bir kilise arazisini bu İngiliz'e otel yapması için tahsis edecekti. Charles Forte de Golden Sands Oteli'ni Şeysellere değil Kıbrıs'a yapacaktı. Kıbrıs Hava Yolları ve British Airways projenin partnerleri olacaktı. 1968 yılında Golden Sands Oteli'nin inşaatına başlandı. Golden Sands Oteli yine bir hurafe, yine bir şehir efsanesi. Golden Sands dünyanın ilk 7 yıldızlı oteli değildi. Hatta Golden Sands 7 yıldızlı bir otel de değildi. Evet, lüks bir oteldi, modern bir oteldi fakat 7 yıldızlı olduğu bir şehir efsanesi. Kennedy Caddesi'nde açılacak olan Golden Sands Oteli çağının en modern oteli olacaktı.
Ayrıca Kıbrıs'taki en büyük otel olacaktı. 7 katlı büyük binanın yanında kısa katlı pavilyon olarak adlandırılan küçük binalar da vardı. Golden Sands toplam 900 yatak kapasitesine sahipti. 7 katlı otel binası hem tüm odaların denizi görebilmesi için hem de sahilde güneşlenen konukların belli saatlerde güneşini kesmemek için denize dik olarak tasarlanmıştı. Kıbrıs modernizminin eşsiz örneklerinden biri olarak ortaya çıktı. Altından merdivenleri yoktu belki ama döneminin en lüks imkanlarına sahipti. 3 farklı asansörü vardı. Mayıs 1974'te açıldı Golden Sands. 74 yazı Golden Sands'ın ilk sezonu olacaktı ve aynı zamanda son. 15 Temmuz 1974 tarihinde Kıbrıs'ta Nikos Samson tarafından gerçekleştirilen darbe ile harekete geçen Türk ordusu, Kıbrıs'ta barışı ve güvenliği sağlamak adına 20 Temmuz 1974'te Kıbrıs Barış Harekatı'nı başlattı. Birinci harekat sonrasında adada yaşayan Türklerin güvenliğinin sağlanamamış olması ve kalıcı bir çözüm üzerinde tarafların anlaşmaya varamaması üzerine 14 Ağustos'ta ikinci harekat başladı. İkinci harekatla birlikte Türk hakimiyetine giren yerlerden birisi de Mağusa'ydı. Birinci harekatın başlangıcından bu yana kuşatma altında olan Mağusa'daki Türkler kurtarılmıştı. Türk birlikleri 28. Tümen Komutanı Tümgeneral Osman Fazıl Polat'ın önderliğinde Mağusa'ya girdiğinde Rumlar güneye doğru akın ediyordu. O gün Rumların boşalttığı bölgelerden bir tanesi de Maraş bölgesiydi. Maraş sakinleri kısa süre içinde her şeyin normale döneceğini düşünerek sadece birkaç parça eşyalarını almışlardı çıkarken. Maraş bölgesi aslında harekat planında olmayan bir yerde. Ancak Tümgeneral Osman Fazıl Polat inisiyatif kullandı ve ikinci bir Lefkoşa yaratmamak adına Maraş bölgesinin içlerine kadar ilerledi. O günden sonra Maraş'ın bir bölümü kapatıldı ve bugün Kapalı Maraş dediğimiz bölge böyle ortaya çıktı. 2020 yılına kadar Ordu evine giden bir yol haricinde Kapalı Maraş hepimiz için ya da çok büyük çoğunluğumuz için bir sırdı. Çok az sayıda şanslı insan Kapalı Maraş'ın sokaklarında, caddelerinde dolaşma imkanı buldu. Fakat 2020 yılının Ekim ayına geldiğimizde biz sıradan insanlar için de Kapalı Maraş'a girmek gibi bir şans doğdu. Kapalı Maraş'ın belli kısımları turistlerin gezmesi için açıldı ve aslında hepimiz için sır perdesi biraz aralanmış oldu. Fakat gittiğimiz zaman gördük ki Kapalı Maraş çok da anlatıldığı gibi değildi. Bakın burada size bir anekdot aktarmak istiyorum 1977 yılından. Savaştan 3 sene sonra 1977 yılında İsveçli bir gazeteci Birleşmiş Milletler Barış Gücü'yle Kapalı Maraş'ı görüyor ve gazetede yazdığı haberinde şöyle diyor. Bugün Eylül 1977, kahvaltı masaları orada, çamaşırlar iplerde ve ampuller açık. Varoşa bir hayalet kasabadır. Ancak bugün Kapalı Maraş'ta gördüğümüz manzara çok farklı. Ne evlerde ne de otellerde hiçbir şey yok. Bugün Kapalı Maraş'ta duvarlarına şafak atılmamış, camı çerçevesi indirilmemiş tek ama tek bir yer var. Orası da Golden Sands Oteli. Tüm odalarının perdeleri sıkı sıkıya çekilmiş. İçerisindeki tek bir eşyaya bile dokunulmamış. Dünya üzerinde eşi benzeri olmayan bir zaman kapsülü burası. Bugün eğer gözünüz biraz karaysa ve suç işlemeyi göze alabiliyorsanız Kapalı Maraş'taki birçok otele girebilirsiniz ama buraya girmek neredeyse imkansız.
Golden Sands'ı Kapalı Maraş içindeki diğer otellerden ayıran iki önemli özellik var. Birincisi çok yeni olması, açılışından sadece birkaç ay sonra kapatılması. İkincisi ise İngiliz mülkiyetinde olması. Geçtiğimiz yıl Kasım ayında İngiliz bir araştırmacı Londra'daki arşivlerde Golden Sands'la ilgili bir bilgi taraması yaptı. Araştırmacının iddialarına göre Golden Sands Oteli'nin İngiliz mülkiyetinde olması dolayısıyla dokunulmaması ve zarar verilmemesi konusunda talimatlar var. Hatta bahsi geçen İngiliz araştırmacının iddiasına göre Golden Sands'ın mühür kapısı 1980'lerin ortalarına kadar her sene bir kez açılıp otelin sahibi İngiliz şirketin yetkilileri tarafından hırsızlık olup olmadığı denetlenmiş. Bu bilgiler otelin ait olduğu şirketin sahibinin kitabında yazdıklarıyla örtüşüyor. Otelin sahibi Charles Forte'nin 1997 yılında yayınladığı otobiyografisinde Golden Sands'ın zarar görmediği ve silahlı bekçiler tarafından korunduğu ifade ediliyor. Fakat yine de karanlık noktalar var. Belli ki Golden Sands Oteli Kapalı Maraş içindeki diğer otellerden farklı, ayrıcalıklı. Diğer bütün otellerin camı çerçevesi indirilmiş, duvarlarına şafak atılmış, içinde hiçbir şey kalmamış ama Golden Sands'ın kapısında mühür var. Ayrı güvenlik görevlileri, ayrı bekçileri var. Mesela Lordos ailesi, Güney Kıbrıs'ın güçlü zengin ailelerinden birisi. Zaten bugün Kapalı Maraş'a gezmeye gittiğiniz zaman şöyle bir dikkat edin, birçok yerde Lordos yazısını görebilirsiniz. Lordos ailesinin de Kapalı Maraş'ta birçok mülkü var, otelleri var. Yani Lordoslarla Lord Charles Forte'yi ayıran şey ne? Birinin Rum olması, birinin İngiliz olması mı? Yani bütün sırrı bu açıklıyor mu? Sırrı hala tam olarak ben de çözebilmiş değilim. Yani belli ki Golden Sands Oteli ayrıcalıklı. Birileri demiş ki bu oteli elleme demiş, otoriteye demiş bunu. Otorite de ellememiş, o oteli korumuş. Diyen niye demiş, koruyan niye korumuş? Sır tam olarak burada gizli aslında.
Çok ilginç bulduğum bir detaydan daha bahsetmek istiyorum size. Bugün internette Lord Charles Forte hakkında ya da onun sahibi olduğu ve aynı zamanda Golden Sands'ın da sahibi olan şirket Trust Houses Forte hakkında yaptığınız bir araştırmada ne Kıbrıs'la ne de Golden Sands Oteli ile ilgili hiçbir şey bulamıyorsunuz. Sanki Kıbrıs'la ya da Golden Sands'la hiçbir alakaları olmamış gibi. Bu neyi gösterir bilmiyorum. Bir teori de üretemiyorum ama böyle ilginç bir detay da var.
1987 yılında yayınlanan bir kitap var. Cyprus Tapes isimli bir kitap. Bu kitabı 1980'li yıllarda, 80'li yılların başında Kıbrıs'ta bulunmuş bir gazeteci yazmış ve gözlemlerini aktarmış. Aynı gazeteci 1983 yazında Kapalı Maraş'a girmiş ve Golden Sands Oteli'nin içine de girmiş görevliler nezaretinde. Haliyle kitapta Golden Sands'la ilgili çok ilginç bazı bilgiler yer alıyor. Kitabın yazarı 1983 yılının yaz aylarında özel izinle Kapalı Maraş'a giriyor ve Golden Sands Oteli'ni ziyaret ediyor. İlk şaşırtıcı detay kapının kilidinin bir sivil görevli tarafından açılıyor olması. Bu otelin sahibinin otobiyografisinde bahsettiği güvenlik görevlisi ifadesiyle örtüşüyor. Lobide duran zarfların içinde otelde bulunan tüm eşyaların envanter listesi var.
Bar kısmında otelin müşterilerinin son siparişlerine ait fişlerin halen durduğu yazıyor. Lobiye konulmuş bir de deniz botundan bahsediyor kitapta. Muhtemelen bu da otele ait ekipmanlardan bir tanesiydi. Rastgele odalara girdiklerinde ise bardakine benzer bir manzarayla karşılaşıyorlar. İlk odaya girdiklerinde son müşteriden kalan kıyafetlerin halen dolapta olduğu yazıyor. Terliklerin ise panik içinde çıkarılmış halde sağa sola fırlatılmış olduğu görülüyor. İkinci odaya girdiklerinde yatağın üzerine saçılmış bir kadın çantası görüyorlar. Bir başka odada buldukları bir anket kağıdında odanın misafirlerinin Exchange Travel Holidays isimli tur şirketinden 15 günlük Kıbrıs tatili alarak otele geldiklerini anlıyorlar. Kağıtta yazana göre misafirler tatillerinden çok memnun kalmışlar ve güler yüzlü Golden Sands personeline teşekkür ediyorlar.
O sırada gazeteci bu kağıdı eline alıyor fakat uyarı geliyor gazeteciye. Buradan hiçbir şey çıkarmamamız gerektiğini hatırlatırız gibi bir uyarı geliyor Türk subaylarından. 2019 yılında Maraş'ın açılması yine yoğun bir şekilde gündeme geldiğinde bir grup gazeteci Maraş'ın içine sokuluyor ve Golden Sands Oteli'nin yanına kadar da gidiyorlar. Yani dibine kadar giriyorlar Golden Sands'ın. Şöyle pencereleri biraz aralayıp içeri baktıkları zaman lobi kısmında hala eşyaların durduğu gözleniyor. Golden Sands ile ilgili, yani içeriğiyle ilgili bilinen son görüntüler bu. Doğrudan içeriden, odalardan çekildiği bilinen son görüntülerse yaklaşık 10 sene öncesine ait. Görüntülere bir şekilde ulaştım, videoya bir şekilde ulaştım. Fakat videonun sahibine ulaşamadığım için tamamını burada yayınlayamıyorum. Fakat merakınızı biraz törpülemesi açısından birkaç fotoğraf getireceğim şimdi ekranlarınıza. Yaklaşık 10 sene öncesine ait Golden Sands'ın içinden çekilen görüntüler ve bilinen son görüntüler. Günün sonunda gerçek şu ki burası farklı, burası ayrıcalıklı, burası dokunulmamış ve bunu açıklayan yegane şey mülkiyetinin İngilizlere ait olması olarak gözüküyor. Bu sizi ne kadar tatmin eder, ne kadar tatmin etmez bilmiyorum ama yaptığım onca araştırma sonucunda vardığım nokta burası oldu. Kıbrıs esrarengiz bir yer, hala bir şekilde şaşırtıyor bizi. Bu videoda Golden Sands ile ilgili hurafelerden arındırılmış, gerçek bilgilere dayanan ve belli kaynakçalara dayanan ve ilk kez duyduğunuz bazı bilgileri içeren güzel bir video oldu bence. YouTube arşivine, kanalımızın arşivine bunu kazandırdığım için mutluyum. Siz eğer beğendiyseniz videoya beğenin, aşağıdaki o beğenme tuşuna tıklayın, yorum bırakın, kanala abone olun. Bu tür etkileşimler çok önemli. Videonun değerini bulması açısından, daha çok insana ulaşması açısından. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Güle güle.